Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 3. Sınıf Türkçe Çalışma Kitabı sayfa 7, 8, 9 ve 10'u cevaplandıracağım. Tebessüm metni etkinlik cevapları. 3. Sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı 7 cevapları. Hazırlık çalışmaları. 1. Aşağıdaki karikatürü ve metni okuyunuz. Karikatürde sizi güldüren şey nedir? Aşağıya yazınız. Aa, bir tane arı çıktı. Ben yalnız yaşıyorum abi. Cevap: Arının tek başına yalnız yaşadığını söylemesidir. Çünkü arılar bir topluluk halinde yaşamaktadır. 2. Dinleyeceğiniz şarkının konusunu yukarıdaki karikatürden ve görselden hareketle tahmin edip aşağıya yazınız. Cevap: Gülme ve gülümseme ile ilgili olduğunu tahmin edebiliriz. 3. Sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı Sayfa 8 cevapları. 1. Çalışma. Soru: Aşağıdaki bölümde eksik bırakılan sözleri şarkıyı dinlerken tamamlayınız. Cevap: İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. İkinci çalışma. Soru: Aşağıdaki soruları Tebessüm adlı şarkıya göre cevaplayınız. Şarkıdaki çocuklar neler istemektedir? İsteklerini görsellerin yanına yazınız. Cevap: Birinci görsel, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasını istiyorlar. İkinci görsel, sokakta asık suratlı kimse kalmasın istiyorlar. Üçüncü görsel, herkesin yüzünde bir küçük tebessümün olmasını istiyorlar. Şarkıyı söyleyen kişi aşağıdaki hangi hayvana selam vermiştir işaretleyiniz. İkinci kutucuğu işaretleyin. Dinlediğiniz şarkının ana duygusu nedir? Yazınız. Cevap: Tebessüm şarkısının ana duygusu dünyanın güzelleşmesi için gülümsemeli ve tebessüm etmemiz gerekli olduğu ana duygusudur. Üçüncü çalışma. Soru: Aşağıda verilen tanımlarda boş yerlere gelmesi gereken kelimeleri yazınız. Bilgilerinizi hatırlamak için TDK Türkçe Sözlük'ten yararlanabilirsiniz. Notalardan oluşan ritimli sözlerle seslerin uyumlu kullanımıyla ortaya çıkan yazı biçimine şarkı denir.
Şiirin her bir satırına nokta nokta denir. B. Dize denir. 3. Sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı 9 cevapları. 4. Çalışma. Soru. Şarkıya bir dörtlük de siz ekleyiniz. Eklediğiniz dörtlüğün şarkıyla ortak özellikler taşımasına dikkat ediniz. Cevap. Bir istekler var yüreklerde, bir gülümseme var yüzlerde, barış ve sözlerde, barış ve sevgi dolu yaşamlarda. 5. Çalışma. Soru. Yandaki görselde yer alan arkadaşınız büyüklere bir mesaj vermek istiyor. Tebessüm adlı şarkının sözlerinden yararlanarak konu için etkili bir söz yazınız. Cevap. Herhangi bir genç yaşından dolayı bir ihtiyara saygı gösterirse Allah da ona yaşadığında saygı gösterip hizmet edecek kimseler yaratır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 6. Çalışma. Soru. Şarkıyı bir daha dinleyiniz. Şarkının sizde uyandırdığı duyguları bir resimle ifade ediniz. 7. Çalışma. Soru. A. Aşağıda bir kitapta yer alması gereken bazı bölümlerin adları verilmiştir. Bu bölümlerden ne için faydalandığınızı yanlarına yazınız. Cevap. Kaynakça hangi kaynaklardan yararlanıldığına bakmak için. Sözlük, bilmediğim kelimelerin anlamlarını öğrenmek için bakarım. İçindekiler, okuyacağım kitabın içinde hangi konuların hangi sayfada olduğuna bakarım. B. Yukarıdaki çalışmada verilen kitap bölümlerini inceleyiniz. Siz de seçtiğiniz bir kitaptan hareketle bu bölümlerle birer örnek oluşturunuz. Cevap. Kaynakça Hamarat A.M. 2017 Majestelerinin Rüyası 7'den 70'e Çocuk Edebiyat Kültür Dergisi Nisan 6. Çınaroğlu A. Delioğlu M. 2019 Aşure 1. Baskı İstanbul Doğan ve Egmont Yayıncılık. Sözlük.
Terim, bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konu ile ilgili özel belirli bir kavramı karşılayan kelime. Tufan, Nuh peygamber zamanında yağan ve bütün dünyayı su altında bırakan şiddetli yağmur. İçindekiler: Birinci tema, birey ve toplum, tebessüm, İMC. Evet arkadaşlar, benim cevaplandırmam bu kadardı. Bir sonraki cevaplandırma videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.